Arçelik sekiz kilo çamaşır makinesi sekiz bin yüz üç D modeli diye geçiyor. Şimdi program süreleri çok uzun olduğu için müşteriler, e, hangi programda kullanayım diyor. Şimdi bakın burada Pamuklu'da kullandığınızda üç saat yirmi iki dakika zaman gösteriyor. Bu zamanı düşürebilirsiniz. Nasıl düşüreceksiniz? Sadece şurada bir butona dokunarak hızlı yıkama butonuna bir saat on yedi dakika. Ne yapıyor? kırk derece yıkama yapıyor. Binde bir sıkıyor. Hızlı yıkamayla bir saat on yedi dakikada programını bitirecek. Peki ben bu programı kullanmak istemiyorum. Günlük daha kısa bir program kullanmak istiyorum. Hani diğer makinelerde otuz dakikalık kırk dakikalık programlar var. Bunda neden yok deniyor. Bunda da var. Şimdi burada şunu yapacağız. Bakın sıcaklık derecesi makine kendiliğinden otomatik otuz dereceyi seçiyor. Dereceyi ben kırk yapacağım şimdi. Bakın her dokunduğumda süre fark ediyor. kırk yaptım. kırk derecede yıkayacağım ama bu sentetik programı gibi düşünülmüş. altı yüz devir sıkıyor. Sıkma devrini de bin devir yapacağım. bin devir yaptım. Gene otuz sekiz dakika yıkayacak. kırk derecede yıkayacak. Ama çok fazla çitileme olmayacak burada. Yani beyaz renkler gibi olmayacak. Günlük çıkartmış olduğumuz çamaşırları yıkamamız için ideal bir program. Örnek veriyorum. elli derecede yıkayacağım. altmış derecede, pardon özür dilerim. altmış derecede yıkayacağım. elli sekiz dakika. Bakın sıkma süresini, devrini yükselteceğim. sekiz yüz devir yaptım. elli sekiz dakikada bu programı kullanabilirim.
Hareket ettiriyor ama acile gelmiş.